Bugün sizi mucize bir tohumla tanıştıracağız. Bamya tohumu. Bu tohum halsizliği anında alıyor. İşte bağışıklık sistemini güçlendiren en etkili besin. Bağışıklık sisteminin güçlenmesiyle artan vücut hastalıklarına yakalanma ihtimalini zayıflatıyor. Günlük beslenme rutininize ekleyeceğiniz bu besinle hem bağışıklığın gün içinde hissettiğiniz halsizlikten kurtulmanız mümkün. İşte mutlaka tüketmeniz gereken şifa deposu besin. Et ve sebze yemeklerinize bamya tohumunu ekleyebilirsiniz. Bamya tohumunu kaynatıp suyunu içebilirsiniz. Bamyanın sebzesi kadar tohumu da oldukça faydalıdır. Zengin besin değerlerine sahip bamya tohumunu yakından tanıyalım. Bamya tohumunun lif içeriği hayli yüksek. Bu özelliği ile uzun süreye tok kalmaya yardımcı oluyor. Mideyi korur. Kabızlık sorununu tedavi ediyor. Vücuda enerji veriyor. Geç yorulmayı sağlıyor. Gün içinde çok çabuk yoruluyorsanız bamya tohumundan yardım alabilirsiniz. Kan şekerini düşürüyor ve vücudun kan şekeri oranını düzenliyor. Bamya tohumunu bronşit tedavisinde kahve şeklinde tüketerek de kullanabilirsiniz. Bamya tohumları kahve çekirdeği gibi kavrulur ve çekilir. Bu toz ile kahve hazırlayıp şeker katmamak şartıyla içilir. Zengin içeriği ile vücudun bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bamya tohumu eklem ağrıları, dizde sıvı kaybı, menisküs ve kireçlenme gibi sorunlara da iyi geliyor.
Arkadaşlarından tam Ki.